Bak Dicle arıyor. Hı.
Barış.
Sevgilim neredesin ya? Sen arıyorum, ulaşamıyorum sana. Annemin söyledikleri için özür dilerim.
Unut şimdi onu, boş ver. Bil bakalım ben neredeydim.
Geldin mi? Kapıda mısın?
Hayır, görüşmedeydim. Zor yıllar için tekrar şansımı denemek istedim ve bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Seninle tekrar görüşmeyi kabul ettiler.
Ya sana inanmıyorum ya. Ne yaptın, ne ettin? Benden habersiz hallettin değil mi iş?
Evet ama işe yaradı.
Peki Feris biliyor mu?
Biliyor tabii, ondan habersiz böyle bir şey yapabilir miyim? Biliyor. Bak bana lütfen gideceğini söyle, tamam mı? Lütfen.
Gideceğim. Gideceğim tabii. Hatta şimdi çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun Barış? Dur, anlamadım.
Var aklımda bir şeyler. Anlatırım ben sonra sana. Tamam, görüşürüz. Güzel haber mi? Zor yıllar için tekrar görüşmeye çağırmışlar beni.
İşte bu be! İşte bu! Aferin lan sana.
Feris Hanım, yapımcının yanından geliyorum. Yarın için sözleştik, görüşmeye gideceğiz.
Aferin, çok iyi gidiyorsun.
Gerçi yapımcıyı ikna etmek biraz zor oldu çünkü bu mahkeme sürecinden dolayı biraz endişelilerdi doğal olarak. Ama ben Barış'a güveniyorum. Çok güveniyorum.
Biliyor musun, ben de sana güveniyorum. Yoksa bu görüşmeyi sana bırakmazdım.
Teşekkür ederim Feris Hanım. Bu arada Barış senaryoyu çok sevdi. Yani kendi hayatından izler taşıdığı için karakterle bağ kurdu diyebilirim. Eğer olursa, yani birlikte çalışırlarsa Barış'la bence en kısa sürede eski hallerine geri dönecek. Yani hatta bundan eminim.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Tabii bu arada başka şeyler olmazsa.
Ne gibi?
Bugün annesi geldi.
Buraya mı geldi? Neden?
Benimle görüşmek istemiş.
Ben hiçbir şey yapmadım Feris Hanım. En başından beri kendisiyle iletişim kurmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde ne yaparsam yapayım ters tepiyor. Hiçbir şey yapamadım.
Dicle bir sakin ol, hemen gerilme.
Benimle ilgili bir şey söyledi mi peki? Yani bilmem gereken bir şey var mı?
Yok, şimdilik öyle bir şey yok. Ama bence bir süreliğine karşılaşma. Yani belli ki Barış için üzülüyor. Sana naçizane tavsiyem, bu aralar fazla üstüne gitme. Olur mu?
Siz Barış'a söylemediniz değil mi annesinin buraya geldiğini? Çünkü duyarsa üzülür, araları çok gergin annesiyle.
Bu mesele seninle benim aramda. Barış hiç bilmeyecek.
Sağ olun Feris Hanım.
Ben şu an hayal görüyorum. Sen aslında burada değilsin şu an. Evdesin, yatıp dinleniyorsun değil mi?
İlaçlarımı aldım. Kendimi hiç yormadım.
Yemek yedin mi? Yemedin. Yemedin değil mi? Tamam, ben işimi bitirdim. Şimdi hemen çantamı alıp geliyorum. Sonra çıkıyoruz seninle. Hiç itiraz istemiyorum. Arabayı da ben kullanacağım. Yarın da mümkünse ajansa gelmeyeceksin. Evde yatıp dinleneceksin, tamam mı? Hemen geliyorum. Çıkmaman gerekiyordu. Tamam. Tamam.
Odanız hazır.
Zahmet verdim. Çok teşekkür ederim Meral'cim.
Ne zahmet canım, ne demek. Ben içerideyim.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Geçen sefer koltukta yatacağım diye ısrar ettin ama bu sefer seninle bu konuyu kesinlikle tartışmıyorum.
Kazanamayacağım tartışmalara girmem.
Aa, girersin. Hem de öyle bir girersin ki bir de ısrar edersin, üstüne inat edersin. Asla peşini bırakmazsın sen.
Bu dediğin
Ha, ne? Yalan de. De hadi şurada düşüp bayılayım.
göreceli. Duruma göre değişir.
Şimdi hemen ilaçlarımızı içelim. Tamam. Karnım. Hadi.
Evet.
Hı, hı, çok oldu. Tamam. Suyumuzu da böyle koyalım ki bilgisayara dökülmesin. Ne oldu?
Düşünüyorum da. Sanırım yani olmadı işte benden. Benden olmadı yani.
Ne olmadı?
İyi bir baba. Sana bakıyorum. Büyürken yanında olamadım kızımı. Her şeyle dört dörtlük birini görüyorum. Oturmasıyla, kalkmasıyla, insan ilişkileriyle, haliyle, tavrıyla, dert dinlemesiyle, her şeyiyle dört dörtlük.
Sonra bir de Beren'e bakıyorum. 4 yaşından beri kendi büyüttüğüm, yetiştirdiğim kızıma hiç benzemiyor sana. Şımarık, bencil, kıskanç, kendinden başka hiçbir şey düşünmeyen, kendi çıkarları için ailesini bile satan biri. Demek ki
Kendini suçlama bence artık. Beren için elinden geleni yaptığını biliyorum ben. Mutlaka yapmışsındır. Ona yol gösterdin, yanında oldun. Ama Beren kendi yolunu seçti. Verdiği kararların onu nereye götüreceğini çok iyi biliyordu ama yine de geri adım atmadı. Sen buna karışamazsın. Kimse karışamaz bu arada. Verdiğimiz kararların sonuçları var. Beren'in de şimdi o sonuçlarla yüzleşmesi gerekiyor. Belki bir süre sonra aklı başına gelir. Ne yaptığının farkına varır. O zaman oturur konuşursunuz birlikte. Ama üzme kendini artık. Üzülsen de hiçbir şey değiştirmeyecek bu.
biliyorum.
Ha. Şimdi benim çıkmam lazım. Sen bizimkilere haber verirsin.
Daha yeni geldi.
Biliyorum ama yapım şirketine gideceğim. Görüşme var, Barış'ın görüşmesi.
Ha, iyi hadi kolay gelsin.
<laughs> Günaydın Ceyda Hanım.
Günaydın. Nereye gidiyorsun? Sen de mi cenazeye?
Hayır.
Dicle'cim, sevgilinle buluşmak için bahane arıyorsan...
Hayır, bahaneye ihtiyacım yok Ceyda Hanım. Barış zaten Feris Hanım'ın oyuncusu.
Sen de Feris'in eski asistanısın. O yüzden Barış'la ilgileniyorsun filan. Bunları biliyoruz zaten.
Zor yılların bir görüşmesi var bugün, yanında olmam gerekiyor. Sürecin başından beri de ben takip ettiğim için Feris Hanım benim gitmeme uygun buldu.
Anladım canım. Anladım. Tamam. O zaman sana kolay gelsin. Ama işe almadan gelme. Sana güvenenleri hayal kırıklığına uğratma. Hadi bay bay.
Uğratmam Ceyda Hanım.
Boş ver.
Çok acayip ama yani çok.
Sen şimdi bana ustam diyorsun ya. Benim de bir ustam vardı bir zamanlar.
Hocam doğaçlama yapıyor.
Çok şey öğrendim ondan.
Fark ettim.
Bazen kapanırsın. Motoru söküp parçalarına ayırırsın. Sorunu bulursun, düzeltirsin ama yine de çalıştıramazsın. Sonra bir bakarsın. Sorun küçücük bir parçada. Yapbozun tek bir küçük parçasında. Sen şimdi buna bir vida diyeceksin. Mesela bazen küçük bir parça, bazen bir vida, bazen de koskoca bir yapbozun tek bir küçük parçası olur. Şimdi bir yapboz düşün mesela. Uğraşıyorsun, çabalıyorsun, didiniyorsun. Elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Sonuna kadar geliyorsun ve sonunda Küçücük bir parça eksik. Bir manzara resmi düşün mesela. Bir deniz, üstünde martılar uçuyor. O martılardan bir tanesinin kanadının o parçası eksik. Ne yapacaksın? Görmeyeceksin. Küçücük bir parçanın koskoca tabloyu bozmasına izin vermeyeceksin. Ben şimdi sana bunları niye anlattım? Bu vida olmazsa o motor çalışmaz. Evet, doğru. Ama hayatta bazı parçalar var ki onlar olmasa da olurlar. Çünkü hayat devam ediyor. Resmin bütününü göreceksin, detaylara takılmayacaksın. Eğer takılırsan hayat önünden akıp gider. Sen de arkasından baka kalırsın.
Harika.
<laughs> Hocam ben böyle sonuna birkaç bir şey ekledim ama isterseniz orijinal halinden de devam edebiliriz. Sorun değil.
Hayır, ben sevdim. Dokunuşun çok güzel. Teşekkür ederim. İyi ki geldin Barış.
<laughs> Öyle mi? Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum bu arada. Çok memnun oldum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Barış'ı uğurladıktan sonra biraz konuşalım mı?
Bu şekilde montaj yapacağız.
Tabii tabii. Ersin Bey, o zaman ben hemen geliyorum.
Bu şekilde montaj yapacağız. Bunu hiç kesmiyorsunuz. Bu şekilde oldu.
Başta soru işaretlerim vardı ama bilmiyorum, ben Barış'la konuşalım derim.
O vida nereden çıktı?
Yusuf Usta verdi.
Yusuf Usta.
Uzun hikaye. Ben anlatırım sonra sana.
Hı.
Ne yapıyoruz şimdi? Çıkıyor muyuz?
Benim biraz daha buralarda olmam lazım. Yapımcıyla konuşacağım çünkü. İstersen sen çık, beni bekleme.
Yok. Hep sen beni bekliyorsun. Bu sefer de ben seni bekleyeyim.
Çok tatlısın ama ne kadar sürer bilmiyorum. Ben çıkınca seni arayayım, öyle yapalım olur mu? Çünkü daha ajansa gidip işleri halletmem gerekiyor.
Hı.
Öyle yapalım.
O zaman ben senden haber bekliyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba. Bir gelişme olursa bana haber verin demiştiniz. Burada rüzgar yön değiştirdi, bilginiz olsun.
Kim ne derse desin. Ben Barış'ın oyunculuğunu çok beğeniyorum. Yönetmen de çok memnun. Ama son yaşanan olaylardan sonra Barış'ın imajı hepimizi düşündürüyor. Takvim de çok sıkışık. Sette yaşanacak herhangi bir aksaklık filmi tehlikeye sokar.
Ersin Bey, ben sizi anlıyorum. Barış da bu olanlardan çok mutsuz. Ama tamamen işine odaklanıp bu süreci geride bırakmak istiyor. Ayrıca Barış'ın ne kadar çalışkan bir oyuncu olduğunu size söylememe gerek yok sanırım.
Bunu açmam lazım.
Tabii, buyurun.
Kusura bakma, beklettim.
Rica ederim.
Nerede kalmıştık?
Barış'ın ne kadar çalışkan bir oyuncu olduğundan bahsediyorduk. Ersin Bey, bir de şöyle düşünün. Kariyeri tehlikeye girmiş bir oyuncu sizin filminizle tekrar yükselişe geçiyor. Sizce de hem Barış için hem sizin için çok güzel bir avantaj olmaz mı bu durum? Ben size söz veriyorum. Barış'ın işi aksatmaması ya da herhangi bir problemin oluşmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz veriyorum.
Bundan hiç şüphem yok. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Akşam kararımızı bildirmek için sizi arayacağım.
Tamam, öyle yapalım Ersin Bey. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beni ilk gördüğün günü hatırlıyor musun? Eski yalının bahçesinde şarkı söylüyordum. Yanıma gelip oturmuştun. Sesin bana aşkı hatırlattı demiştin. Bugünden itibaren kimse için şarkı söylemedim. Bu şarkı da son şarkımız olacak.
Ay çok kötü. Ama öyle.
Yani ben katılmıyorum sana. Bence gayet doğal. Karakterle gayet de ölçüşüyor.
Ben de Emrah'a katılıyorum. Bence Selda Hanım'ın sesindeki bu kırılmalar karakteri daha gerçek yapıyor.
Bence de.
Cevap vermiyor.
Ama Ferideciğim böyle telefonu açmayıp ortadan kaybolunca da olmuyor ki.
Hayatım bir sürü mesaj bıraktım. Dönmüyor işte, geri dönmüyor.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben kendi sesiyle çok beğendim.
Evet, işte ben de baştan beri aynısını söylüyorum. Yani tamam anlıyorum, Arzu'nun hatırası ayrı bir şey ama bu da ayrı bir şey sonuçta. Selda Hanım'ın da kendine göre çok hoş bir ses rengi var. Yani kendisi beğenmese de ben de çok beğeniyorum.
Yani ben çok seviyorum diyemem ama bence hiç kötü değil.
Bence çok kötü. Hatta berbat. Olmuyor işte ya.
Aslında kabul etse çok güzel olur. Yani biz böyle nasıl tartışıyorsak hayranları da tartışır. Kimileri karşı çıkar, kimisi savunur. Bak böyle olur yani.
Ben destekliyorum Selda Hanım'ı. Bence yaptığı çok cesur bir hareket.
Tamam hadi bir daha aç dinleyelim bakalım.
Ha, işte böyle savunanlar karşı çıkanları ikna edecek. Bence bunu uygulayabiliriz yani. Olabilir.
Bir dakika. Senin aklında yine ne var? Bir şey var senin aklında. Bir söylesene açık açık.
Bak bir tanem, biz her türlü öneriye, akla, fikre, her türlü desteğe açığız çocuğum. Ne olur konuş.
Bence şöyle küçük bir oyun oynayabiliriz bununla ilgili.
Belki bir daha hiç duyamazsın sesimi. Belki benden geriye sadece kelimeler kalır. Ama sakın unutma, beni her düşündüğünde yanında olacağım. Sonsuza kadar.
Ah Arzu. Beni niye bırakıp gittin? Kendi sesimle baş başa kaldım. Ben sensiz ne yapacağım?
Beni ilk gördüğün günü hatırlıyor musun? Eski yalının bahçesinde şarkı söylüyordum. Yanıma gelip oturmuştun. Sesin bana aşkı hatırlattı demiştin. Bugünden itibaren kimse için şarkı söylemedim. Bu şarkı da son şarkımız olacak.
Aa, söylemez olur muyum? Elbette söyledim. Zaten Selda'nın kendi fikri bu. Madem Arzu seslendiremeyecek beni, o zaman ben konuşmalıyım kendi sesimi dedi. Ha ha. Katılıyorum. Ahmet Beyciğim gerçekten büyük cesaret işi bu. Hay hay, görüşürüz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Bu şarkı da son şarkımız
İnşallah işe yarar çocuklar.
Ne diyor peki, beğenmiş mi?
Yani ben bu fikri çok sevdim dedi.
Yani
Yani kendisi konuşsun diyor o da.
Yani o zaman en azından doğru yoldayız Perideciğim.
Arıyor. Canım, izledin mi?
İzledim Feride. Bu nasıl bir saçmalık? Benden habersiz videoyu nasıl yayınlayabiliyorlar? Aklım almıyor.
Aa, gerçekten yani ben de görünce çok sinirlendim bir tanem. Olacak iş değil. Hele bizim onayımız olmadan. Tabii ki hemen aradım ben Ahmet Bey'i ama ulaşamadım. Not bıraktım gerçi.
Dava açalım, videoyu kaldıralım. <laughs> Ay ne bileyim bir şeyler yapalım Feride.
Tabii bir tanem. Ah, istersen sen buraya gelsene. Birlikte oturalım, ajansta konuşalım. Ha?
Ay neden geleceğim? Siz Ahmet Bey'e haber vermediniz mi?
Hayatım o iş bende. Ben arıyorum Ahmet Bey, sen merak etme. Yeter ki kalk gel şu ajansa.
Ay peki. Peki geliyorum. Geliyorum Feride.
Tamam canım, bekliyoruz.
Ya geliyor.
Hadi bakalım, gösterin kendinizi.
O zaman hazırlanıyoruz. Tamam, ben Emrah'ı arayayım.
Hadi.
Hazırlanmayı bir öğreneyim.
Heh, tamam.
Tamam. Tamam, hadi gel. Hazır mısınız?
Şimdi geldik. Dicle, Gül'ünle konuştum, onlar da hazır.
Tamam, harika. Şimdi Selda Hanım aradı. Ajansa gelmek için o da birazdan harekete geçer. Ben hemen çıkıyorum, tamam?
Tamam. Burada hareket başladı. Kapatıyorum. Hadi bay bay.
Hazır mısınız?
Evet, biz hazırız Selda Hanım.
Tamam, geliyorum.
Geliyormuş.
Selda Hanım merhaba. Size layık değil ama.
Başınız sağ olsun. Arzu Hanım'ın gidişiyle hepimiz çok üzüldük.
Yeni filminiz iptal olacak diye çok korktuk. Ama videoyu görünce çok heyecanlandık, dayanamadık geldik.
Kendi sesiniz de o kadar doğal ve içtensiniz ki. Cesaretiniz hepimize örnek oluyor Selda Hanım.
Arkadaşlar izin verir misiniz lütfen? Buyurun Selda Hanım.
Sizi çok seviyoruz Selda Hanım.
Sizi çok seviyoruz Selda Hanım.
Heh, baykuş yuvadan çıktı, baykuş yuvadan çıktı.
Ne baykuşu be? Ne?
Fırtına yaklaşıyor, çamaşırları topla diyorum Gül'üm.
Neymiş ne? Ne fırtına? Ne diyorsun be?
Ya Selda Hanım çıktı geliyor diyorum. Ne diyeceğim? Ajansa geliyor.
Ha, tamam öyle desene ya. Kapat tamam. Arkadaşlar aç pankartları aç. Geliyor Selda Hanım. Hazır olun. Nasıl çalıştıysak o. Evet. Sevgimizi gösteriyoruz. Bak Selda Hanım.
Kendi sesiniz de o kadar doğal ve içtensiniz ki. Cesaretiniz hepimize örnek oluyor Selda Hanım.
Ne oldu Harun? Neden durduk?
Yaya var Selda Hanım.
Alo, görev tamamlandı. Size doğru geliyorlar.
Tamamdır, bekliyoruz biz, tamam. Şimdi geliyorlar buraya doğru, siz benden işaret bekleyin, tamam mı? Hazır olun, size işaret edeceğim ben. Bu taraftayım ben. Ha, bekleyin.
Selda Hanım, Selda Hanım iyi akşamlar. Videonuzu şimdiden 100 binler izledi. Kararınız hayranlarınız tarafından övgüyle karşılandı. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Selda Hanım, Arzu Hanım'ın anısına bundan sonraki projelerinizde kendi sesinizi kullanacağınız konuşuluyor. Bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar teşekkürler. Selda Hanım daha sonra bir açıklama yapacak. Teşekkürler.
Arkadaşlar harikaydınız. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle buyurun. Teşekkür ederim.
Dicle, ne yaptın?
Geldi mi Selda Hanım?
Şimdi gitti. Şimdi girdi içeri. Ha, gülüm sen biraz fazla abartmadın mı acaba?
Hayır.
Aman her zamanki hali, hadi boş verin.
Yani sen de.
Arkadaşlar ben işimi ciddiye alıyorum. Ciddi. Ne gerekiyorsa o.
Hayatım, hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Canım, biliyorum çok kızgınsın. Aslında ne desen de haklısın ama...
Ama biz hemen devreye girdik Selda Hanım. Ahmet Bey'le de konuştum. Hatta benim oyuncularımdan birini seçmesi konusunda oldukça ısrarcı oldum kendisine.
Yani bu olacak şey değil. Hele hele yani bizden habersiz böyle bir hareketli yapmaları. Bu konuda biz gerekli uyarıyı verdik zaten.
Evet ama hemen özür dileyecekler. Sonrasında da bunu kimin yaptığını ortaya çıkaracağız. Haklarımızı aramaya başlayacağız. Hiç merak etmeyin.
Aslında ya o kadar da korkunç bir şey olmamış biliyor musun? Ben sana göstereyim mi? Ha?
Gerek yok.
Ama çok güzel yorumlar. Sesine bayılmış hayranların övgüyle söz ediyorlar.
Ben gelirken düşündüm biraz. Başka bir ses istemiyorum.
Selda Hanım çok haklısınız. Gerçekten ne söyleseniz haklısınız. Sonuçta böyle büyük bir değişikliği kabul etmek, yani daha doğrusu kabul etmek zorunda kalmak oldukça sarsıcı. Anlıyorum.
Daha bitirmedim. Arzu'nun ölümü beni çok etkiledi. Doğru. Ama o da burada olsa bunu bir fırsat olarak görmemi sağlardı. Arzu'nun anısına saygısızlık etmek istemiyorum demiştim size. İkinize de çok teşekkür ediyorum. Beni hep desteklediniz. Çınar, özellikle sen çok destek oldun bana. Kendi oyuncularını seferber ettin benim işim için. Ama ben bir karar verdim. Bundan sonra kendi sesimden devam etmek istiyorum. Ne dersiniz?
Aa, bu çok ani oldu bizim için.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bence hiç fena olmadı. Hayranlarım da çok destekçi. Gelirken neler yaşadığımı bir bilseniz. Bence doğru olan bu. Yıllardır sakladığım, kimselere göstermediğim sesimi artık gün yüzüne çıkarmanın zamanı geldi.
Oh.
Biz seni gelişmelerden haberdar edeceğiz bir tanem.
Çok teşekkürler.
Selda Hanım gerçekten çok doğru bir karar verdiniz. O yüzden ben tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum. Hayatım, tatlım. Görüşeceğiz inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ay çocuklar, bunu siz başardınız. Çok teşekkür ederim.
Hadi devam edelim. Haydi.
Evet.
Yavaş.
Nefesin.
Ben başta başaramayız diye düşünmüştüm.
Vallahi ben en başından beri başaracağımızı biliyordum.
Hadi oradan.
Evet, biliyordum tabii.
Dur. Allah'ım ne olur iyi haber olsun lütfen. İyi haber olsun lütfen. Dur, dur. Barış'ın işi oldu mu olmadı mı şu an onu öğreneceğim.
Dur.
Ne?
Defne Hanım'ın totemini yapalım.
Tamam çabuk hadi o zaman şöyle bir şey de.
İşte totem totem.
Bitti tamam hadi.
Ne yapıyorsunuz be?
Efendim. Merhaba, iyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, karar verdiniz. Çok sevindim.
İşte bu be!
Çok sevindim. Çok sevindim. Ben hemen Barış Bey'e haber veriyorum. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Hoşça kalın.
Dicle, başardı.
Şimdi ben hemen Barış'ı arayayım.
Ara.
Hemen haber vereyim ona.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Tamam, tamam hadi. Hadi teşekkür ederim.
Ay çok sevindim.
Ne yaptın sevgilim?
Barış, aşkım yapımcı aradı. Şu an iş senin, iş senin.
Gerçekten mi? Yani beni mi seçmişler?
İnanamıyorum var ya şu an inanamıyorum. Mutluluktan ağlayacağım, inanamıyorum.
Yaptın ya, sonunda yaptın. Söyledin, söyledin, sonunda yaptın ya.
Var ya senin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Hiçbir şey inan bana.
Biliyorum sevgilim. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım, söz veriyorum sana. Bana verdiğin bu şansı sonuna kadar değerlendireceğim. İnan bana.
Deme deme öyle. Vallahi şu an zaten ağlamak üzereyim. Gerçekten inanamıyorum Barış. Ben şimdi çıkacağım, birazdan senin yanına geleceğim. Gelince her şeyi tek tek konuşacağız, tamam mı?
Tamam, tamam ben bekliyorum. Bekliyorum.
Dicle.
Ceyda Hanım.
Şimdi yapımdan aradılar. Barış'ın işi tamammış. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Ceyda Hanım.
<laughs> Birazcık da kıskandım doğrusu. Yalan yok.
Neden?
Bu mevsimde Belgrad çok güzel olur çünkü.
Anlamadım.
Tatlım ben senin bu zor anlama meseleni de çözeceğim. Merak etme. Birazcık B12 ile sen zehir gibi olursun bak görürsün. Şöyle ki filmi önce Belgrad'da çekmek istemişler. Gurbette yaşayan işçi hikayesi. Tabii bütçe meselesi var. Öyle bir maliyet çıkmış ki çekimleri İstanbul'a almak zorunda kalmışlar. Ben de bunu duyunca bir arkadaşımı aradım. Sponsor olmak isteyip istemediğini sordum. Sonra yapımcıyla konuştum. Sonuç gayet olumlu. Yani filmi Belgrad'da çekecekler. Artık hazırlığı, başlaması, çekmesi, dönmesi sanırım bir 4 ay sürer.
Ben bunu bilmiyordum.
Barış bir süre buralarda olmayacak. Neyse ki bu süre zarfında şu Ömer meselesi de unutulup gider. Döndüğünde yepyeni bir Barış olur, tekrar parlar. Sen de işlerine konsantre olursun. Yani bu iş ikinize de iyi gelecek. Emin ol. Dicle, sen Barış'ı ne kadar seviyorsun? Kariyeri için gitmesine engel olmayacak kadar seviyor musun? Bunu bir düşün. Sonra tekrar konuşalım. Olur mu? Ama aferin. Çok iyi iş çıkardın. Böyle devam et. Sen de gelecek görüyorum bak.